Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size paylaşmak istediğim iki veya üç tane olay var. Birincisi bir sahte para olayı. Sahte para olayıyla karşılaşırsanız nasıl davranmanız gerekiyor. İkincisi rüşvetçi ve iftiracı bir trafik polisiyle olan hikayemiz. Üçüncüsü de bir insan kaçakçılığındaki olay. Şimdi öncelikle şöyle başlayayım. Bu dört günlük bayram tatiliyle dört günlük sokağa çıkma, hani bu Covid on dokuz tatil bitti. Ben dört gün evde. Hatta benim oğlana dedim ki oğlum gel dedim şey gezelim böyle. dört günün bitiminde gece saat on ikiyi geçti. Ben de bastım arabayla. Saat bir, bir buçuk sularında Taksim'e vardım. Tam bu Taksim Balo Caddesi'ne gelmeden o ışıklar var. Bu hemen sağda Balo Caddesi'nin girişinde İ E T T arabalarının durağı var. Onun hemen yanında bir tane Sarıyer börekçisi var. Gece on ikiyi geçmiş adam börekçiyi açmış. Yani esnaf adam, yani iş yapacak demek ki. Normalde on ikiye kadar yasaktı, kapalıydı. Dedim ne var? Dedi abi börek var, işte pide var. Dedim bana bir börek yap. yedi sekiz liralık börek yap dedim. Bir de karton bardağı arabaya koyacağım yani çay. Çünkü bölgede kameralar var. Ee, oralarda da park yasağı var. Ya tutar ceza yeriz falan diye benim endişem o. Ondan önceki hafta da hanımla gitmiştik aynı yere. Ya on beş gün ya da bir hafta önce. Şimdi börekçiye ben yüz lira para verdim. Parayı aldı böyle. Elini tabi aşağı indirdi. Orada inceliyor falan bilmem ne. Sonra baktım bu yumurtlayacak. Dedim bak hemşerim ben sana parayı verdim. Sen elini aşağıya indirdin. O para sahte falan desem ben kabul etmem. Çünkü postane memurluğundan biliyorum. Sen parayı göz önünden kameranın etki alanından çıkarıp aşağı indirdin, elini arkaya koydun, çekmeceye attın, ben onu tanımam. Para benden çıktı. Sen sahte parayı, sahteyle benim sağlam parayı değiştirip değiştirmediğini bilmem. Öyle bir şey koydu neyse kasaya. Ben çayımı aldım. Arabanın başında yudumluyorum. Zaten içeride oturmak yasak yani. Masalar, bir iki masa dışarıda var. Ben arabanın başındayım. Bagaj kapağını da açtım ki hani olur ki ekip otosu falan geçer. Ceza yazmasın yani, ben geçici hemen kısa kalacağımı anlasınlar diye. Sonra adam içeriden yirmi beş ile otuz yaşlarda bir doğulu bir çocuk. İşte abi dedi işte senin verdiğin dedi para dedi galiba sahte falan dedi. Bak aradan da beş dakika geçiyor. Dedim bak hemşerim eğer benim verdiğim para sahte iddiasına devam ediyorsan ben dedim polis çağıracağım.
O senin benim verdiğimi söylediğim parayı sahte ise üzerinde benim parmak izim vardır. Yok eğer benim verdiğim gerçek parayı sen kasandaki sahte parayla değiştirdiysen benim parmak izim yoktur. Baktı ki karşısında bilinçli bir adam var. Öyle de sert de konuşuyor. Dedim bak iddia ben onunla falan uğraşmam. Senin verdiğin parayı da ben değiştirmem. Sen kimden sahte para yemişsin bana kitlemeye çalışıyorsun ben onu bilmem. Ben yüz elli beşi ararım. Sahte para ihbarında bulunurum. Senin dediğin parada eğer benim parmak izim varsa ben kabulüm. Her türlü masraf. Ondan sonra kıvırdı. Başınıza bu tür şeyler gelebilir kardeşim bak. Bu benim videolarımı izleyen öğrencilerim var, dostlarım var. Tamam mı? Böyle çakallara elinizdeki yüz iki yüz lirayı kaptırmayın. Bu çakallar bir şekilde kendileri parayı da yiyor. Yediği parayı da başkasına dürtmeye çalışıyorlar. Askerdeki mesele gibi. İkinci olay da şöyle bir olay. Yanımda Suriyeli bir tercüman arkadaş var. Taksim Meydanı'nın olduğu yerde dolmuşlar. Dolmuşların önünde ticariler. Hemen meydandan geriye dönüyorsun Tarlabaşı istikametine doğru. Orada bir tane Fasların gittiği kafe var. Bizim bir iki tane Faslı müşteri oldu arkadaşımız. Onlardan biz o yeşil bir güzel bir çayları var. Dedik lan canımız çay çekti gel gidip. Ramazan ayları, Ramazan'ın sonlarına doğru. Bu seneki Ramazan iki bin yirmi. Oturduk, birer tane Fas çayı geldi böyle. Metal, alüminyum gibi demlikten yukarıdan dökerek doldur yeşil. Hafif nane limonlu bir şey böyle. İçtik. Yan iki tane masaya bayan var. Ama onlar da Arap, meğer Cezayirliymiş. Onlar oraya yani Türkiye'ye yeni yeni gelmişler. Bizim tercüman bir şey onlar söyledi garsona. Garson anlamadı. Bizim tercüman dedi ki bu bak bunlar böyle istiyor. Kızlar da baktı ki bu tercüman Arapça biliyor. Bir iki tane konu sordular. Genelde şey sorarlar. Ya adres sorarlar ama daha çok bu konsolosluk işlemleri, yabancıların şeyleri. Biz çayımızı içtik. Onlar da oradan kalktı. Dedi ki tercümana, hocam dedi, ne tarafa gidiyorsunuz diye sordular. Bunlar Harbiye'ye gideceklermiş. Yol üstüyse bizi bırakabilirler mi? Dedim sıkıntı yok. Ben arabayı hemen o kaldırdım oradan. Meydanın olduğu yerden. Düz gittim Balo Caddesi'ne, yine böyle ışıkları var. Balo Caddesi'ni geçer geçmez geriye U dönüşü yapıyorlar. O şekilde. Oradan U dönüşü yaptım. Taksim alt tünele girdim. Çıktım. Hemen sağda zaten Harbiye var. Harbiye Ordu Evi'nin önünde trafik polisleri denetleme yapıyor.
Kızlar da orada inecekmiş. Hemen Harbiye Ordu Evi'nin karşısında asansörler var. Onlar herhalde alttan bir yere gidiyorlar. Dedi hocam bunlar bunda inecekmiş. Bıraktık onları. Toplam arabama bindikleri beş altı dakika. yedinci dakika yok. Ama bunlar sonradan bana tercüman söyledi. Dedi ki hocam bunlar burada dedi şey yapıyorlar. Biz onları normal zannettik, tamam mı? E, fuhuş sektöründelermiş. Hatta eğlenmek istiyor musunuz diye tercümana sormuş. yüz dolar falan istemişler. Ben zaten bu tür şeyleri sevmem. Bir de tanımadığımız insanlar. Biz onlara yani biz onları normal zannettik halbuki. Hanım falan bilmiyor bu olayı. Şimdi alt geçitten çıktım. Tam ordu evinin önünde denetleme var, uygulama var. yirmi yirmi beş metre uygulamaya kala ben sağa çektim çünkü polisler başka arabalarla ilgileniyordu. Yani bizi zaten geçsek de durduracak pozisyonları yoktu. Bayanlar indi, yolun karşısına geçtiler. Bir tane sarışın, bir tane çakal polis bizi gördü. Gittik yanına, tabii önden geçiyoruz. Dedi o bayanlar nereye gitti? Dedim nereden bileyim nereye gitti? Dedi onları çağırın. Dedim tanımam etmem, bana ne, sen git çağır. Bilmem ne. Yok dedi, alkol <laughs> kontrolü yapacağım. Bak kafasında senaryo yazıyor. Meğer onlar da karşıdan asansör bekliyorlarmış, gitmemişler. Bizim tercüman onları buldu, seslendi, geldiler. Alkol kontrolü yapıldı. Kadınlar da Allah'tan alkol yok ya, alkol de olabilir. Yer taksi. Bana ne? Polis dedi ki kadın arabayı sürüyor dedi. Ya bak şerefsiz, bak ben bunu iki yerden CİMER'e şikayet ettim. Bak benim arabamdan ben hiç inmedim. Şoför benim. Kimseye bugüne kadar sürdürmedik doğru düzgün. Tutturdu karı kullanıyordu diyor. Ceza yazacak, kaç bin lira yazacaksa. Polisle başladık tartışmaya. Lan dedim ben daha inmedim. Yok diyor ben gördüm, gözüme mi inanacağım sana mı inanacağım diyor. Çakal. Ama ben onun yanına bırakmayacağım. Daha da peşindeyim. Sonra aklıma bir olay geldi. Bu insan kaçakçılığı mevzusunda yine başka bir bizim Suriyeli tercüman var. Onunla Edirne'ye gitmiştik. O olay geldi aklıma. üç beş dakika bu arada da şeyler geldi. Bekçiler geldi. Gece bekçileri geldi. Bu gençler yenilerden. Ondan sonra yok dedi ben sizi gördüm dedi. Kadın arabayı sürüyordu dedi. Sen kadınla yer değiştirdin. Sonra bir anda benim jeton düştü. Böyle hani para cezası yazacak. üç beş lira. Biz zaten zor para kazanan insanlarız.
Hemen kilitledim arabayı. Dedim çağır çekiciyi. Tespit yapacaklar. Direksiyonda benden başkasının parmak izi varsa bırak o kadını, başka bir kadın, başka bir adamın dahi ben dedim kabul edeceğim. Ama dedim sen iftiracısın, sen rüşvetçisin. Sen iftira atıyorsun, o direksiyon üzerinde hiç kimsenin parmak izi yok. Ben öyle deyince başladılar bunlar ekip olarak alttan almaya. Bu sarışın çakal o da başladı abi abi demeye falan. Baktı ki yemeyecek. Sonra bize ceza yazmadan saldılar. Anında o gün CİMER'e gönderdim. Dedim bunlar şerefsiz. Buraya pusu kurmuşlar. İftirayla insanlara iftira atıyorlar. Bak bana ceza yazmadılar. Yazamadılar. Ama başka dürüst insanlara iftira atıyorlar. Yani kardeşim bu olay nereden baş aklıma geldi? Bu direksiyondaki parmak izi. Bundan iki sene önce bizim Süleyman var. Süleyman aradı, dedi hocam dedi Edirne'ye gitmem lazım. Ben de askerliği Edirne'de yaptım. Keşan'da askerdim. Bizim birlik Uzun Köprü'ye geçti daha sonra. Edirne'yi de çok iyi bilirim. Bilhassa Uzun Köprü'yü çok iyi bilirim yani. O da Süleyman da Edirne tarafı oldu mu bensiz bir yere gitmiyor. Bir tane Suriyelinin arabasını gasp etmişler. Böyle on on dört kişilik arabayı. O araba da Kırklareli'nde jandarma yakalamış. Ama jandarmayı görünce karşı şeritten gelen jandarmayı kaçakçılar, içindeki bulunanlar arabayı terk etmişler, tarlalara vurmuşlar kendilerini. Sonradan yapılan araba incelemesinde arabanın içerisine zodyak bot, çizmeler, nehir geçme çizmeleri falan, deniz botu falan bulmuşlar. Şoför diyor ki ben diyor gasp edildim diyor yolda. Beni gasp ettiler. Ben o ekiple değilim. Jandarma komutanı vardı Tekirdağ'daki astsubay. O şoföre şöyle demişti. Şoför Arap, Suriyeli, Türkçesi yok. Bizim tercümana çevirttiriyorlar. Eğer sen dediğin doğruysa, senin araban gerçekten gasp edilmişse, sen gaspa uğramışsan, iddia sahibiysen, direksiyon üzerindeki son parmak izi senin dışında başkalarına aittir. Eğer yok, sen de şebekenin bir üyesiysen, sen de bu arabayı kullanıyorsan, insan kaçakçısı isen, araba üzerindeki son parmak izi sana aittir. Araba üzerinde parmak izini alacağız dediler. Savcılık aldı. Bir ay sonra adamın arabasını iade ettiler. Yani adam, ben de zannettim kaçakçı yani. Ama meğersem gerçekten adamın arabayı gasp etmişler yol üzerinde. Gasp ettikleri arabayla anında adamı da kelepçe vuruyorlar. Tarlanın birine bırakıyorlar. Diyorlar bu buradan çıkana kadar zaten biz bir iki tane kafileyi taşırız. Adama, adamın herhangi bir ceza almadı. İsmi de Yusuf kendisinin, plakası aklımda vardı, bir yere her zaman gittiğim yerleri yazarım ben.
Arabasını da iade ettiler. Adam gerçekten gasp edilmiş. Daha sonra gasp ettikleri arabayla da kaçakçılığa başlamışlar. Şimdi başınıza gelir bak, bir sahte para olayı, iki bu şekilde iftiracı bir trafik memurunun iftirasına uğrarsınız. Ha bu videoyu seyredin. Bunlara da fırsat vermeyin. Ben hiç yanlarına koymadım, CİMER'e gönderdim.